Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle beşinci sınıf matematik kitabımızın seksen altıncı sayfasından itibaren çalışmaya başlayacağız. Ölçme değerlendirme sorularımız mevcut. Birinci soruyla başlıyorum. Matematik öğretmeni Ayşegül Hanım öğrencilerinin matematiksel araçları kullanabilme düzeylerini gözlemlemek için yukarıdaki çizim çizimi sınıfa dağıtmıştır. Öğrencilerden ikişerli gruplara ayrılmalarını ve çizimin aynısını açılarına da dikkat ederek çizmelerini istemiştir. Öğrenciler yanında bulunan araçlar aşağıda verilmiştir. Ee, buna göre hangi iki öğrenci grup olursa çizimi tamamlayamazlar? Şimdi arkadaşlar çember için pergele muhakkak ihtiyacımız var. Daha sonra bu çizim için görüyorsunuz düz çizgilerimiz mevcut. Düz çizgiler olması için arkadaşlar bizim e, çizgeç veya cetvele ihtiyacımız var. Ee, ve şurada arkadaşlar ya açı ölçerimiz mevcut olacak ya da açı ölçer olmazsa da şurası e, bir dikdörtgen çizdiğini düşünerek doksan dereceye yani gönyeye veya açı ölçerden birine ihtiyacımız olacak. Şimdi bakalım Mert ve Taylan. Şimdi üç şeyimiz vardı. Neydi? Ee, pergel, pergel, çizgeç ya da cetvel. Son olarak da arkadaşlar gönye, gönye ya da açı ölçere ihtiyacımız var. üç şeye. Mert, Taylan. Bakalım. Pergelimiz mevcut, açı ölçer, gönye, çizgecimiz mevcut. Bunlar çok güzel çizim yaparlar arkadaşlar. Şimdi ikinci şıkka bakalım. Taylan, Beyza. Taylan'la Beyza'ya baktığım zaman pergel mevcut, çizgecimiz mevcut ve gönyemiz mevcut. O yüzden arkadaşlar burası da çizim yapar. Sonraki şıkkıma bakıyorum. Öykü, Beyza. Öykü ile Beyza'ya baktığım zaman gönyemiz mevcut. Çizgeç mevcut. Açı ölçer ama pergel yok. O yüzden cevabımız arkadaşlar Ceyhan olacaktır. Diğer Mert ve Öykü'de de durum sağlanıyor. Günlük hayatta paralel ve dik doğruları gözlemleyebileceğiniz bir durum, nesne ya da şekle örnek veriniz. Şimdi paralel doğrular için, paralel için örnekler arkadaşlar elektrik telleri, elektrik telleri, telleri, e, tren rayları, tren rayları şeklinde daha da çoğaltabiliriz. Dik durumlar için, dik durumlar için arkadaşlar hmm, bahçe duvarı diyebiliriz. Bahçe duvarı, duvarı e, veya sokak lambası diyebiliriz. Sokak lambası dik doğrulara örnek olarak gösterebiliriz arkadaşlar. Ee, verilen örnekte paralel ve dik doğruları belirleyiniz ve neden paralel ya da dik olduğunu söyleyiniz. Şimdi arkadaşlar elektrik telleri biliyorsunuz birbirine değmeden giden tellerde değerse zaten şase yapıyordu değil mi? Şimdi elektrik tellerinin paralel olması sonsuza kadar, sonsuza kadar, sonsuza kadar kesişmezler. Kesişmezler. Paralel doğruların özelliği buydu. Sonsuza kadar istediği kadar uzansın, kesişmezler arkadaşlar uzantıları. Zaten elektrik telleri için de bu da söz konusudur. Peki e, tren rayları da aynı şekilde. E, bahçe duvarı için şöyle söyleyebiliriz. Mesela zeminimiz, yer düzlemimiz şurası arkadaşlar bir yol olsun. Hemen bahçenin yolun bitiminde bir duvar olsun. Duvarın direği arkadaşlar birbirine nedir? Dik durur. Ha, eğik duvar örülmüşse orası ayrı bir örnek tabii ki. Ama biz dik bir duvar ördüğümüzü veya bir yolun üzerinde sokak lambası varsa bu sokak lambasının şurası arkadaşlar nedir? Diktir. Burada mesela şuraya A, buraya B dediğimizde şu ortaya C, sokak lambasının üst kısmına D dediğimizde A B doğru parçası arkadaşlar, doğru parçası köşeli paranteze gösteriliyordu. C D doğru parçasına diktir. Dikliğin işareti dikkat ediyoruz. Nasıldı? Ters T harfiydi. Paralelliğin işareti nedir? Mesela şurası A B olsun, şurası C D olsun. A B doğru parçası paraleldir C D doğru parçası. Paralelliğin göstergesi de arkadaşlar simgesi iki tane eğik çizgi olarak gösterebiliriz. Geçiyorum şimdi diğer sayfama. Üçüncü soruyla devam ediyoruz çözümlere. Snowboard yapan kayakçılar aşağıdaki kayak pistinde düz yollar izleyerek ve iz bırakarak A noktasından B noktasına, C noktasından D noktasına, E noktasına, F, G'den H noktasına kayacaklardır. Aşağıda görüyoruz. Yukarıdaki fotoğraf pek bir anlamı yok. Bıraktığı izler incelendiğinde hangi çokgenleri gözlemleyebiliyorsunuz? Hemen çizimlerimizi yapalım arkadaşlar. A'dan B'ye şöyle düz bir çizgi çizdim. Sonrasında C noktasından D'ye şöyle. Son olarak E'den F'ye, E'den F'ye, başka G'den H'a. Son kalan ikisi de, şunu doğru çizemedik ama şöyle yaptığımda olduğunu düşünüyorum. Sanki üç tanesi de bir noktada kesişmiş gibi görünüyor. Şimdi arkadaşlar bıraktığı izler incelendiğinde hangi çokgenleri gözlemleyebiliyorsunuz demiş. Biz burada üçgen görüyoruz arkadaşlar. Üçgen görüyoruz. Eğer ki G noktasında biraz daha aşağıda olsaydı bir e, dörtgen görmüş olacaktık. Fakat üçgeni görüyoruz şu an. E, veya başka şekilleri inceleyecek olursak şurası mesela birinci kenar, ikinci, üçüncü, dördüncü kenardan dörtgen diyebiliriz. Dörtgen. Ee, başka olarak da arkadaşlar görebileceğimiz e, şeklimiz yok. Dörtgen ve üçgenlerden oluşmakta. Aynı noktada kesiştiği için. Kesişmeseydi beşgeni de görebilirdik. En çok kaç kenarlı çokgen belirlediniz? Biz burada dörtgen, dörtgen belirledik diyebiliriz. Fakat şöyle bir şekil olsaydı, şunla şu aynı noktada kesişmeseydi arkadaşlar, burada şöyle bir dikkatimizi bir şeye çekebilirdi arkadaşlar. Bakalım bir farklı bir durum çıkacak mı? Onu inceliyorum. Şurası düz bir çizgi olduğu için başka bir çokgen çıkma olasılığı da gözükmüyor. Yani bir beşgen bulamıyoruz arkadaşlar. Sadece en çok dörtgeni bulabiliyoruz. C'ye bakalım. Bu iz sayısıyla daha fazla kenara sahip bir çokgen elde edebilir miydiniz? Arkadaşlar bu iz sayısıyla daha fazla elde edemiyoruz. Çünkü dörtgenden daha fazla elde edemiyoruz. Çünkü ikisi yatay, ikisi dikey konumlu. Nasıl elde edebilirdik diye düşünüyorum. Şöyle bir şey. Şunla şu, şurada da bir noktada kesişiyorlar. Yani toplam dört tane çizgi çizdiğim için kenarları ele alsam dahi dörtgenden başka bir şey elde edemiyorum. Daha fazla kenar elde edebilir miydiniz demiş. Hayır. Hayır. dört adet doğru parçası ile En fazla dörtgen elde edebiliyoruz. Edebiliyoruz diyebiliriz arkadaşlar. Hiç düzgün çokgenle karşılaştınız mı? Şimdi bu şekil için konuşuyorsa eğer, e, yani düzgün çokgen olup olmadığını tabii ki tespit etmek lazım. Fakat şurası eğer ki birbirine eşitse, bir eşkenar üçgense tabii ki düzgün çokgen olacaktır. Veya eşkenar dörtgeni keşfedebilirsek bir yerde orası da e, düzgün çokgen olacaktır. Fakat şu an için e, sadece evet, evet, eşkenar, eşkenar üçgen mevcut olabilir. Olabilir. Neden olabilir diyorum? Çünkü ölçüm yaptıktan sonra karar verebiliriz arkadaşlar. Yani cetveli getirip buradaki ölçümlere bakmamız gerekiyor arkadaşlar. Geçtik şimdi diğer sayfama seksen sekizinci sayfa ile arkadaşlar devam ediyoruz. Dördüncü soruya bakalım. Bir açıyı üç yüz altmış eş parçaya bölerek her birine de derece dendiğini ve doğru açının yüz seksen, dik açının doksan olduğunu öğrenmiş. Ayrıca dik açıyı referans alarak açıları dar geniş olarak sınıflandırmıştınız. Şimdi bir açıyı, tam açıyı üç yüz eş parçaya böldüğünüzü ve her birine can ismi verdiğinizi e, vermiş olduğunuzu hayal edin demiş. Şimdi tam açı kaç dereceydi? üç yüz altmış tam bir tam açı üç yüz altmış e, dereceydi. Ama biz bu tam açıyı üç yüz parçaya bölüyoruz arkadaşlar. Her birisi canmış. Mustafa öğretmenin söylediklerinden yola çıkarak aşağıdaki soruları cevaplayınız demiş. Buna göre bu yeni durumda doğru açının ve dik açının ölçüsü kaç can olacaktır? Şimdi yani bizim üç yüz altmış derecelik tam açımız, tam açımız arkadaşlar oran kurduğumuz zaman e, üç yüze düşüyorsa yarısı olan yüz seksen derecelik doğru açımız üç yüz can demekse burada yüz elli can olacaktır. yüz elli can. O zaman şöyle yazalım. Burada doğru açı yüz elli can, dik açı da onun da yarısı yetmiş beş can olacaktır diyebiliriz. Yeni belirlediğiniz durumda aşağıdaki ölçüleri verilen açı çeşitlerinin altındaki noktalı yere yazınız demiş. Şimdi arkadaşlar bizim için yüz ellinin üçte biri ellidir değil mi? O zaman şunu söyleyebiliriz biz. Ee, üç, yüz seksen dereceyi de üçe bölerek elli canın kaç derece olduğunu bulabiliriz. yüz sekseni üçe bölersek altmış derece çıkar. Yani buradan daha basitleştirecek olursak beş can altı derece demektir. beş can altı derece demektir. O zaman yüz yirminin içinde beş yirmi dört varsa yirmi dört çarpı altıdan biz kaç derecelik açı olacağını buluruz. Yani yirmi dört katına çıkartıyoruz. Nasıl beşi yirmi dört katına çıkartıyorsak altı dereceyi de yirmi dört katına çıkartacağız. O da yüz kırk dört derece olacaktır. doksan. beşin on sekiz katına çıkmış hali. O zaman altıyı da on sekiz katına çıkartacağız. altı çarpı on sekiz. altmış, kırk sekiz daha yüz sekiz derece olacaktır. Şu küçük yuvarlak derece anlamındaydı. Ee, beşi, beşi burada yirmi sekiz katına çıkarmışız. O zaman arkadaşlar altıyı da yirmi sekiz katına çıkartacağız. O da eşittir. altı kere sekiz kırk sekiz dört on iki dört daha on altı, yani yüz altmış sekiz derece olarak buluruz. yetmiş beş can on beş katı, altının da on beş katı bize doksana ulaştıracaktır. doksan derece. altmış on iki katıydı. altının da on iki katı arkadaşlar. Oradan da yetmiş iki sonucuna ulaşırız ve diğer sayfama geçiyorum. Beşinci soruyla devam ediyoruz. Yukarıdaki doğru yanlış tablosunu dört öğrenci cevapları vermiş. En çok doğruyu Derya yapmıştır. Şimdi biz bakalım arkadaşlar kaçıncı soru olduğuna mı bakacağız? Doğru yanlışı kıyaslayalım. Dikme çizmek için gönye kullanılır. Doğrudur arkadaşlar. Dikmenin görevi, gönyenin görevi dikme çizmektir. Bir noktadan yalnız bir doğru geçer. Hayır, sonsuz kadar doğru geçer. İki noktadan bir doğru geçerdi. Çember çizmek için pergel kullanılır. Evet, çok doğru. Pergel kullanılır arkadaşlar. Doğrunun uzunluğu ölçülebilir. Hayır, yanlış. Doğru parçasının uzunluğu ölçülebilir. Doğru yanlış, doğru yanlış diyeceğiz. Arkadaşlar doğru yanlış, doğru yanlış olacak. Doğru yanlış, doğru yanlış. Üstünü çizdiğim hata doğru yanlış, doğru yanlış, doğru yanlış, doğru yanlış. Evet. En çok doğruyu Derya yapmıştır. Katılıyoruz.
Barış Nergis'ten daha çok doğru yapmıştır. Arkadaşlar tabloda üzerini çizdiklerim yanlıştı. Barış'ın yanlış sayısı üç. Nergiz'den Nergiz bir yanlış yapmış. O yüzden da, daha çok doğru yapmıştır diyor Barış. Barış Nergiz'den daha çok yanlış yapmıştır. Bunu doğru kabul edemeyiz. En az doğruyu Yusuf yapmıştır. Hayır arkadaşlar. En az doğruyu Barış yapmıştır. Bu da yanlış. Cevabımız yalnız bir olacaktır. Altıncı soruyla çözümümüze devam ediyoruz. Aşağıdaki öğrenciler birer açı çizmiş ve altlarına ölçülerini yazmıştır. Öğretmen öğrencilerin tümler ya da bütünler açı oluşturan açılara sahip öğrencilerin eşleşmesini istemiştir. Hangi öğrenci birden fazla kişiyle eşleşebilir demiş. Tümler ya da bütünler. Arkadaşlar şimdi hemen tümlerini ya da bütünlerini buraya yazıyorum. doksandan çıkartınca altmış, yüz seksenden çıkartınca yüz elli. Yani arada doksan fark var. Önce doksandan çıkartıyorum yirmi, yüz seksenden çıkartıyorum yüz on. doksandan çıkart. Şimdi arkadaşlar geniş açının tümleri mevcut değildir. Ee, çünkü doksandan küçük değil, doksanı geçmiş zaten. O yüzden bütünlerini alabiliriz burada otuz. Özge için otuz ve e, yüz seksenden çıkardığımızda yüz yirmi yapacaktır. Şimdi baktığım zaman birden fazla eşleşen öğrenci Deniz'e bakıyorum, altmış derecelik ve yüz elli derecelik Ezgi ve Özge ile eşleşebilir. O zaman Deniz birden fazla eşleşme gerçekleştirebilir diyoruz. Ee, peki başka Ali hiç kimseyle eşleşemiyor. O yüzden sadece en fazla Deniz diyebiliriz. Ezgi ve Özge de yine Deniz'le eşleşiyorlar. Hiç eşleşme yapmayan öğrenci ise Ali'dir arkadaşlar. Hiç kimseyle tutmuyor tümleri veya bütünleri. Hangi öğrenciler yalnızca bir eşleşme yapabilir? Ezgi, Ezgi ve Özge diyebiliriz arkadaşlar. Ezgi ve Özge birer eşleşme yapacaktır diyoruz ve diğer sayfama geçiyorum. Yedinci soruyla devam ediyoruz. Aşağıdaki doğrular kullanılarak oluşturulan çokgenlerle ilgili bilgiler verilmiştir. Buna göre verilen bilgilerden hangileri doğrudur? üç doğru kullanılarak üçgen oluşturulabilir. Ee, arkadaşlar tabii ki her daim üç doğru olur kullanılarak oluşturulur. dört doğru kullanarak hem üçgen hem beşgen oluşturulabilir. Şimdi dört doğruyu kullandığım zaman arkadaşlar şöyle yapıp e, dört doğru Hem üçgen hem beşgen oluşturacağım. Şimdi baktığım zaman hem üçgen hem dörtgen oluşturabiliyorum. Yani beşgen oluşturma şansım yok. O yüzden arkadaşlar burası yanlış diyoruz. beş doğru kullanarak beşgen oluşturabilir. Tabii ki beş tane doğruyu şöyle koyarım. Alın size bir beşgen. Taradığım alan beşgen. O yüzden arkadaşlar bu da doğrudur diyoruz ve cevabımız bir ve üç cevabı oluyor. sekiz, dokuz, on, on birinci sorular aşağıdaki açıklamaya göre cevaplayacakmışız. Dijital matematik yazılımındaki açıölçer programlama sürecinde yanlış bir kodlamadan dolayı hatalı sonuç vermektedir. Ölçülen açı dar açı ise olması gereken açının değerinden yirmi fazla. Yani doksandan küçükse yirmi ekliyor kendi kendine. Ölçülen açı geniş açı ise olması gereken açıdan yirmi eksi. Söz konusu dik açı ise doğru sonucu göstermekteymiş. O zaman arkadaşlar şuradaysa eğer mesela burayı sıfır, burayı yüz seksen derece alırsam şu kısımda art, e, geniş açılarda eksi yirmi idi. Burada da artı yirmi ekliyormuş gibi düşüneceğiz. kırk derecelik bir açıyı ölçtüğümüzde yazılım hangi sonucu verecektir? Dar açı olduğu için yirmi ekleyecek, altmış sonucunu verecektir. yüz beş derece geniş açı olduğu için hangi sonucu verecektir yazılım? yirmi çıkardığımız sonucu verecektir. altmış beş derecelik bir açıyı ölçtüğümüzde yazılım hangi sonucu verecektir? yirmi ekleyecektir arkadaşlar. Şimdi geçiyorum diğer sayfama. Yazılımdaki bu hatayı keşfeden Alper yazılım aracılığıyla bazı araçları ölç, açıları ölçmüş ve yazılımdaki hata sebebiyle aşağıdaki değerleri elde etmiştir. Alper'in ölçülen açılardan hangisinin veya hangilerinin gerçek değerlerini e, bulabilir? Yani burada şunu kastediyor arkadaşlar. E, geniş açı olup yirmi olup tekrar dar açıya düşüyorsa iş değişebilir kastediyor. Yani mesela ölçüm aşağıdaki değerleri elde, otuzu elde etmiş. Şimdi otuzu elde eden biri on derecelik bir açıymış ki dar açı olduğu için yirmi eklenmiş. Bu mümkündür. Veya yüz elliyi elde eden biri yüz yetmiş dereceymiş ki yirmi azalmış elde etmiş. doksanı elde eden zaten doksan olarak ölçülmüştür. Yani gerçek değeri hangisi ve hangilerinin gerçek değerini bulabilir. Hepsinin gerçek değerini bulabiliyoruz arkadaşlar. Yani şöyle sınırdan bir durum söz konusu değil. Şimdi seksen yedi dereceliğe bakalım. seksen yedi olarak ölçülmüş. yirmi azalınca yirmi azalınca yani yüz yedi dereceymiş arkadaşlar. yirmi azalınca e, seksen yedi olmuş olabilir. Veya arkadaşlar e, altmış yedi derece olup dar açı olduğu için artmış da olabilir. Yani seksen yedi derecenin değerini bulamaz. otuz dereceninkini bulabilir. Yani hem geniş hem dar sınıfına girmeyen bir derecedir otuz. Hani yirmi farkla yukarıya çıkamaz arkadaşlar. O zaman şunu söyleyebiliriz. doksan derecenin yirmi aşağısı yetmişten daha aşağısı ve yüz ondan daha yukarısı için böyle bir sorun söz konusu değildir arkadaşlar. E, fakat şu aradaki dereceler için sorun büyüktür. Yani sorun vardır. Hangi derece olduğunu gerçek sonucunu bulamayız arkadaşlar. İki seçeneği var çünkü. O zaman yüz elli dereceyi de tespit edebiliriz. doksan zaten kendisidir. seksen yedi olmadı. Şimdi yüz otuz beşte e, dar açıdan gelemez arkadaşlar. Her türlü geniş açıdır. Yani yirmi eklenerek yüz otuz beş olamaz. Mesela buna ben yüz on beşmiş desem tabii ki çıkarma işlemi yaparım. Neden yüz otuz beşe toplama işlemi yapayım? O yüzden yüz otuz beş de doğrudur. Fakat yüz beş aynı şeyi söyleyemeyiz. Mesela bir açımız seksen beş derece ise arkadaşlar yüz beş derece olmuş olabilir. Veya e, yüz yirmi beş ise düşerek yüz beşte olmuş olabilir. O yüzden altmış üçü ve yetmiş beşi de yine alamıyoruz arkadaşlar. yüz dereceyi de alamıyoruz. Bunlar bir iki seçenekli değerlerdir. Bu hatalı yazılım bir ara açının değerini on olarak ölçebilir mi? Şimdi on olarak ölçmesi demek mesela eksi on derece olsa yirmi ekleyince on çıkabilir. Evet. Ama eksi yirmi, on derece diye bir açımız olamayacağı için hayır ölçemez diyebiliriz arkadaşlar. Ölçemez diyebiliriz. Şimdi on ikinci soruya bakalım. Üç arkadaş arasında geçen dar açılı üçgenler ile ilgili diyalog aşağıda verilmiştir. Hakan, bir üçgenin bir iç açısı dar açıysa o üçgen dar açılıdır demiş. Bir tanesi iç açılıyla açılı olduğu için dar açılı üçgen olmaz arkadaşlar. Hiçbiri geniş açı olmazsa hepsi dar açılı olursa dar açılı olur. Yani bu bilgimiz nedir? Yanlış bilgidir. Acaba neyi istiyor bizden bakalım. Verilen diyaloğu inceleyiniz ve hangi çocuğun haklı olduğuna karar veriniz demiş. Selvi'ye bakalım. Hayır Hakan, bir açının Bir açısının dar açı olduğunu bilmek yeterli değildir. Bir üçgenine dar açılı üçgen demek için üç iç açının ölçüsü de verilmesi gerekir. Anka, evet Selvi haklısın, bir açıyı bilmek yetmez fakat üç iç açının ölçüsünün de verilmesine gerek yoktur. Eğer iki iç açı ölçüsünü biliyorsak üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen olduğu için üçüncü açıyı biz bulabiliriz ve üçgenin dar açılı üçgen olup olmadığını anlayabiliriz. Arkadaşlar aslında Hakan'ın söylediği kesinlikle yanlış bir ifadedir. Selvi'nin söylediği ise aslında eksik bir ifadedir. üç açı verilmek zorunda değildir. Yani asıl söylenen, e, asıl söylenmesi gereken Anka'nın söylediğidir. Hangi çocuk haklı? Anka isimli çocuk haklı. B'ye bakıyorum. Benzer şekilde dik açılı üçgenler ve geniş açılı üçgenler ile ilgili bir diyalogda siz oluşturunuz demiş. Arkadaşlar biz önce bir, e, iki cümlelik diyalog oluşturalım. E, bir, bir üçgende, üçgende iki dik açı, dik açı olursa, olursa dahi adı dik açılı üçgendir diyelim. Üçgendir. Burada mesela sonra cevap olarak hayır, bir üçgende, bir üçgende en fazla, en fazla bir tane dik açı olabilir diyerek bir dik açılı üçgenle ilgili bir dik diyalog yazdık. Geniş açılıyla da şöyle olabilir arkadaşlar. Bir üçgenin geniş açılı olabilmesi için tüm açıların geniş açı olması lazımdır. Tabii ki bu mümkün değildir deyip başka birinin diyaloğuyla, sözüyle bir üçgende en fazla bir tane geniş açı olabilir arkadaşlar. Bir tane geniş açı olması geniş açılı üçgen demek için yeterli bir durumdur. İki çemberin, diğer on üçüncü sorumuza bakıyoruz arkadaşlar. İki çemberin birbirinin merkezinden geçmesi için merkezlerinin konumu ve yarıçapları, uzunlukları nasıl olmalıdır? Arkadaşlar eğer iki çember birbirinin merkezinden geçiyorsa yarıçapları görüyorsunuz. İkisinin de şu ortadadır. Ve bu nedir? R uzunluğudur. R uzunluğu eşit olmalı. Yani o zaman şunu diyebiliriz. Yarıçap, yarıçap uzunlukları, uzunlukları eşit olmalıdır. Olmalıdır diyoruz. Ve böylece arkadaşlar anlatımımızın sonuna geliyoruz. Bir başka derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.